Merhaba arkadaşlar, kanalımdan ve mutfağımdan herkese selamlar. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün size e, kolay bir mantı yapacağım kasnakta. Nasıl yapıldığını göstermek için. Ama hamurunu ben önceden e, yoğurdum. E, hamurumuz için bir kilo un, e, iki tane yumurta, iki su bardağına yakın soğuk su, bir buçuk tatlı kaşığı tuz gerekiyor. E, içi, iç harcı için yedi yüz elli gram kıymam var. Ben bir kilodan yaptığım için siz ailenize göre yaparsınız. Ee, bir tatlı kaşığı pul biber, bir çay kaşığı karabiber, bir tatlı kaşığı kadar da siz de yine ağzınızın tadına göre ayarlayabilirsiniz. Ee, tuzumuz var. Şimdi hiç iç harcımızı ilk önce iki tane de kuru soğanımız var içine rendeleyip koyacağım. Şimdi kuru soğanlarımızı blenderımızın içine şöyle üçe dörde bölüp koyuyorum. Şimdi bunu güzelce ne döndüreceğiz. Evet, e, soğanımızı rendeledik. Bunun suyunu sıkıp e, kıymamızın içine karıştıracağız. Baharatlarımızı koyup yoğur, yoğuracağız. Soğanımızı rendeledik, suyunu sıktık. Bunun içine katır, karıştırıyoruz. Pul biber, toz biber ve karabiber, tuzumuzu da ilave ediyoruz. Oranlarını istediğiniz gibi artırıp azaltabilirsiniz. Bunu güzelce ne yoğuruyoruz. İsterseniz içerisine maydanoz da ekleyebilirsiniz. Maydanoz çok güzel yakışıyor. Ama bende maydanoz olmadığı için ben koyamadım. Bunu güzelce ne yoğuralım. Şimdi kıymamızı güzelce yoğurduk. Üzerine bir streç kapatıp kenara alacağız.
Daha sonra diğer işlemlerimizi yapmaya devam edeceğiz. Burada bir kilo hamurum var benim. Daha önceden yoğurdum. Size kıvamını göstereyim. Çok fazla yumuşak olmayacak. Bir buçuk su bardağı, en fazla iki su bardağı. Bezelerimizi biraz küçük alacağız ki çok fazla kalın olmasın. Biraz daha eşit olsun diye. Burada unumuz var. Şöyle.
Bunları eşit oranda ayarlayacağız. Şimdi bezilerimizi aldık. Tabağımızın üzerine birazcık un koydum. Şöyle birazcık daha şöyle genişleteyim. Bezilerimizi hiçbirini dışarıda bekletmiyoruz. Buzdolabında bekletiyoruz. Çünkü dışarıda bekledikçe yumuşayacaktır. Sadece kullandığımız kadarını dışarıda bekleteceğiz. Bir tanesini dışarı alalım. Bunları buzdolabına koyacağız. Yumuşamasın diye. Şimdi bunu buzdolabına koyup diğer e, malzemelerimizi açıyoruz. Öncelikle hamurumuzu merdane ile büyüteceğim. Sonra diğer oklavayla tamamen açacağız. Alt tarafını üst tarafından birazcık bir tık kalın olacak. Çünkü alt tarafı çok önemli. Diğer tarafı daha ince olacak. Alt yani üstünden biraz daha kalın olması gerekiyor ki hamurumuz dayansın. Şimdi hamurumuzu açtık bir tanesini. Bunu ben ee, bir tane bak papyaya saracağım. Böylelikle yapışmaması için. Şimdi bak, bak papyamızı şöyle alıyoruz.
Hamurumuzu şöyle üzerine seriyoruz. İkinci bak papyamızı da üzerine serip şöyle katlıyoruz. Böylelikle hamurumuz bir yapışmasın, sünmesin. Bu sırada da biz diğer hamurumuzu açalım. Bak papyamızı aldık. Birinci hamurumuzu şöyle hemen seriyoruz üzerine. Şöyle bir üzerinden oklavayla geçeceğim. Daha kolay kesilsin diye. Fazla değil. Yoksa kesiliyor. Bu sefer kıymayı koyarken yapışmaz. Kıymalarımızı küçük küçük azar azar. Çok olursa kenarlarına gelir. Güzel yapışmaz. Bunu ne kadar hızlı yaparsanız e, kurumadan daha güzel yapışır. Şimdi tamamen bunun hızlı bir şekilde doldurmayı işte bunu böyle yapayım o zaman. Kopanlar. Gördüğünüz gibi hamurumuzun inceliğine bir bakarsanız çok ince. İkinci seferin üzerinden geçin.
Şimdi gördüğünüz gibi ikinci hamurumuzu da açtık. Ee, şimdi kasnağımızı alıp bunu üzerine yerleştireceğiz. Şimdi hamurlarımızı yerleştirdik. Üzerine ikinci hamurumuzu koyuyoruz. Dikkat edin, hamurumuz yapışmasın birbirine. Ben dışarıda unuttuğum için olması gerektiği gibi. Bunu zaten e, galiba videom kapanmıştı. Tekrardan gösteriyorum size. Daha önceden e, göstermek için açılmış. Açılanları elinizle yapıştırın. Çok önemli. Yoksa dağılır. Şimdi bunları bir tepsimize alacağız. Diğer hamurlarımızı açmaya başlayacağız.
Bu kadar kolay bir, şu anda ben dört bezilik e, mantı yaptım. İkişer kat olduğu için gördüğünüz gibi mantı yapması bu kadar kolay işte. Çok basit bir işlem. Bazı yerler açılabilir. Onları siz parmağınızdan tekrardan tutturun. Çünkü hamurumuz biraz ince olduğu için açılma ihtimali olabilir. Şimdi ben bir yandan suyumu kaynatacağım ve hamurumu içine atıp pişireceğim. Çünkü kuruyup dağılmadan bir an önce pişmesi gerekiyor.
Evet, mantımız pişti. Üzerine sarımsaklı yoğurt yaptım ve iki yemek kaşığı tereyağını eriterek üzerine toz biberi de ekleyerek bir sos hazırladım. Yapıp yemek isteyenlere afiyet olsun. Bugünlük de bizden bu kadar. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Kanalıma abone olmayı ve beğen butonuna basmayı unutmayın. Hoşça kalın. Hayırlı akşamlar.